Çok önemli bir konu. Davay. Davay her zaman hadi gibi çevrilmez. Duruma bağlı. Mesela давай пойдем в кино. Sinemaya gidelim. Давай пойдем в кино. Tonlama değiştirdim. Sinemaya gidelim mi? Давай иди сюда. Hadi buraya gel. Давай ешь. Hadi yemeğini ye. На, возьми. Al. Давай, ver. Давай bazen ver gibi çeviriyoruz. Bazen hadi gibi çeviriyoruz. Bazen çevir.